Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Fatih. Bugün size yine Milli Piyango'nun ee, yasal sitesinden, yasal oyunlarından bahsedeceğim. Para piramidi diye bir şey var arkadaşlar. Ee, bunu hep beraber deneyeceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu yasal bir site ve normal bir iddia sitesi gibi, bir işte banka gibi bütün bilgilerinizi giriyorsunuz ve arkadaşlar buradan paranızı kazanıyorsunuz. Arkadaşlar burada bilet sayısı var. Yani buradaki seçeneklerin açılma olayı var arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Buradan da oynayacağınız miktarı belirleyebiliyorsunuz ama arkadaşlar fiyatı, yani örnek veriyorum şu anda sıfır nokta sıfır sekiz T L'lik bir oyun oynayabilirim. Fakat bunun ödülleri çok ufak olacaktır. Hemen mesela arkadaşlar buradan beş tane rakam açılıyor. Hemen altında da gördüğünüz gibi siz dört tane açıyorsunuz ve buradan denk gelenlerin altındaki büyük miktarı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mantık bu şekilde ilerliyor. Ama mesela buradan e, bilet sayısını arttırırsanız bu aşağıdaki kolonlar da açılıyor arkadaşlar. Buradan da fiyatı yükselttikçe arkadaşlar zaten maksimum kırk beş T L'lik bir e, para veriyor. Örnek veriyorum, bunu kısarsanız arkadaşlar size vereceği para da düşüyor. Örnek veriyorum en az sekiz yüz T L büyük ödül var. Şöyle e, dört yüz elli bin T L'ye kadar da büyük ödül de veriyor arkadaşlar. Ortadaki simgeler de bonus arkadaşlar. Bunlardan bu yerlerde çıktığı zaman size ekstra e, paralı oyun veriyor. Bunu göreceksiniz zaten. Muhakkak ki çıkacaktır arkadaşlar. Şöyle bir yer açıyorum. Ödülleri de görüyorsunuz arkadaşlar. dokuz T L var, üç T L, yirmi dört, otuz bin T L, on iki T L falan değişik değişik ödüller var. Ee, şöyle bir seri yirmi beş el atalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. bin liramız var. Demo hesabı tanımladı bize arkadaşlar. Bakalım biz bu bin lirayı harcayana kadar e, ne kadar e, sürecek? Kazanabilecek miyiz büyük ödülü? Hep beraber görelim. E, ben elektronik oyna, ortamda oynanan maç, e, maç tarzı şeyler, mesela iddia gibi olaylar farklı tabii ki arkadaşlar. Bu arada bir bonus geldi. Bonusu arkadaşlar buradan çeviriyorsunuz. Ee, bakalım ne gelecek. Bir üç yüz T L geldi arkadaşlar. Şu anda zaten altı yüz doksan vardı. dokuz yüz doksan falan olacak zannedersem. Aynen dokuz yüz kırk sekizdi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Mesela iddiada arkadaşlar biliyorsunuz ki Beşiktaş maçını oynadınız ve Beşiktaş maçının sonucu belli olacak. Bu e, gözle görünen bir şeydir. Elle tutulan bir şeydir. Yani maç oynanıyor, görüyorsunuz, biliyorsunuz, doğru. E, ama e, internet ortamında, dijital ortamda böyle değil arkadaşlar. Size kazandırmamaya yönelik bir sistem uygulandığı zaman elektronik ortam bence güven olmaz. Ha, kazanan vardır, yoktur yüksek miktar, onu bilmem ama Ben güvenmem arkadaşlar. Her el kırk beş T L buna basacağıma gider her el ayrı ayrı kırk beş T L'lik iki üç maç oynarım. Daha karlı, en azından gelme ihtimali daha yüksek. Zaten beş yüz liramız kaldı dostlar. Bakalım. Bu demo hesabı arkadaşlar ama hani gerçeğini oynadığın zaman da bu şekilde paranız tıkır tıkır eriyip gidecek. Bakalım neler oluyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yüz T L'miz kaldı. yedi yüz T L yalan oldu şu anda. Yani büyük ödül dediği zaman arkadaşlar buradan bize en kötü ama en kötü ee, tamam diyelim bitti, yirmi beş kere çevirdi arkadaşlar. Bize ee, şans oyunun amacı şudur. Örnek veriyorum arkadaşlar, beş T L'lik üç T L'lik bir kolon alırsınız. Büyük ödül arkadaşlar yani yirmi tane oynayan adama da aynı çıkar. Çıkması lazım. bir liralık oynayan adama da aynı çıkması lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani adam desin ki ya ben üç lira yatırayım da hani şanstır gelirse işte yüz bin lira, iki yüz bin lira, beş yüz bin lira gelsin, bir trilyon gelsin, hayatım kurtulsun diyedir. Yani burada ben e, işte otuz bin T L tabi ayrı da mesela üç bin T L aldığım zaman ben buradan ihya olmam arkadaşlar. Çünkü ben parayı burada yine harcarım. Ya kumarın zaten pisliği budur arkadaşlar. Kazandıkça kazanmak istersin. E, kaybettikçe de oynamak istersin. Hiçbir zaman çekilemezsin. Kumarın pisliği budur. Şimdi manuel olarak arkadaşlar devam ediyorum. Ee, bir yandan da göstermek istediğim bir şey var. Bunu elinizle de açabiliyorsunuz arkadaşlar. Önce burayı açıyorsunuz ve kazanan sayıları da buradan böyle elinizle seçiyorsunuz. Bakın bir altmış T L geldi dostlarım. Zaten hep genelde böyle hani ne hikmetse alt e, rakamlar denk geliyor. Abi o dokuz T L verdi. O da iyi. Güzel abi. O da iyi. Son yüz T L'miz, iki ellilik bir hemen hemen bir şeyimiz kaldı arkadaşlar. Hakkımız kaldı. Onu da açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da açacağım. kırk beş T L verdi. O doksan mı? yüz beş T L'lik bir e, paramız oldu arkadaşlar. Üstte de kazanmışız. yetmiş beş T L'miz var. yirmi yedi kaldı. Basıyoruz arkadaşlar. Bir on beş daha verdi. kırk iki oldu. Burayı biraz düşürdüm. otuzluk yaptım bu sefer. Arkadaşlar otuza bir şey e, aha şey geldi. Bonus geldi. Bronz. Çevirelim. Bize bir el daha böyle oynamaya hak kazandıracak bir para verecektir. yüz lira verdi.
yüz lira gelsin abi. Evet arkadaşlar, bin liradan şu anda yüz on iki T L'lik bir paramız kaldı. Yine kırk beşe tamamlıyorum. Bir el daha atıyorum arkadaşlar. Ya genelde böyle son paranız bitmeye yakın size böyle ufak tefek bonus bonus atıyor arkadaşlar. Şu anda da atmadı ama bakalım şöyle on beşlik kalmış. yirmi iki liranın onu da basalım arkadaşlar. Neyimiz kaldı? yedi liramız kaldı. yedi buçuğa oynanıyor. Var yedi buçuğumuz. Oynayalım bakalım. Vermedi arkadaşlar. Paramız bitti. Dostlar evet. İşte arkadaşlar bir milyarın bin liranın nasıl çöp olduğunu burada gördünüz değil mi? bin lira nasıl kazanılıyor arkadaşlar? Normal bir insan nasıl kazanıyor peki? Onu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ha abi bak, bunu oynayacağınıza iddia oynayın. Bakın bu nalet saçma yerin ee, o kadar gerizekalı oyunları var ki şunların hepsi aynı arkadaşlar. Şunların hepsi aynı. Abi ben bunu her el kırk beş kırk beş vereceğim yere çakarım üç tane bütün, yani o günkü bütün işte yüz maç mı var? yüz maçın hepsini arkadaşlar üç, üç tane maçı alırım ayrı ayrı. Her, her zaman üç maç alırım. Ee, onların hepsine kırk beş kırk beş basarım. Hesaplayalım mı arkadaşlar? Bak hesaplayalım ya. Ben harbiden sinir oldum arkadaşlar. Örnektir. Bu bir örnektir arkadaşlar. Ben o kadar geri zekalı olacağıma abi mesela K G var yok veya üst önemli değil arkadaşlar. Sırasının üstüne böyle seçtim. üç tane arkadaşlar. Maksimum oran sekiz. Buna ben kırk beş bastığım zaman üç yüz altmış üç lira para yapar. Ortalama üç yüz altmış diyelim veya üç yüz diyelim dostlar, önemli değil. bin arkadaşlar böyle kırk beş yaptığım zaman yirmi iki, e, yirmi üç diyelim. yirmi üç tane kolonun, tamam mı? yirmi üçün bana on beşi gelse hemen hemen ya onu gelsin arkadaşlar. Onu gelsin. Çarpı ortalamada üç yüz yapmıyor muydu abi? üç bin lira para yapar. Ortalama vurdum. Abi bana ne ya? Niye ben geri zekalı mıyım yani? Ha ben bunu biraz daha yükseltsem. Ya hani konuşuyoruz arkadaşlar. Siz de fikirlerini söyleyin. beş maç yapsam arkadaşlar dokuz yüz lira para yapar. Yani bana buradan on tanesi gel, ya beş tanesi gelsin abi. beş tanesi gelsin. E, çarpı Ee, sekiz yüz diyelim. sekiz yüz dört bin lira para yapar arkadaşlar. Anladınız mı? Uçmaya gerek yok. Böyle gerizekalı gerizekalı oyunlar oynamaya da gerek yok. Ha, bazıları kazanmıştır. Onlar onun bileceği iş. Ama ben kesinlikle ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Her neyse arkadaşlar, yine size bir oyun gösterdim. Ee, eğrisiyle doğrusuyla gösterdim. Samimi bir şekilde gösterdim. Umarım video senin için faydalı olmuştur. Beni desteklemek için kanala abone olabilir ve videomu beğenebilirsin. Kendine dikkat et. Hoşça kal.